Evet, iyi haftalar diliyoruz arkadaşlar. Ee, bayram haftası inşallah hepinize bereketli olur. Deli Dumrul Gönüllüleri Derneği olarak dün bir çağrı yaptık çocuklarla ilgili. Ee, gördüğünüz gibi ürün bazında pek fazla bir sıkıntımız yok gibi görünüyor. Ancak özellikle kız ve erkek çocukları sıfır on altı yaş grubunda e, tişört ve şort gibi eksikliklerimiz var. E, büyüklerde pek bir problemimiz yok. Hatta fazlamız var. Senede iki kez e, çocuklarla ilgili işte kampanya e, yapıyoruz ve sizlerden destek bekliyoruz. E, maalesef yetmiyor. Her gelen ailede üç beş çocuk, e, bir anne geliyor, babaların çoğu ortada yok. Ama çocuklar has safhada. İşte şunlar cumartesi günü gelen ailelerden bize gelen ürünler. Bunlar tasnif edecek ama gördüğünüz gibi çoğu büyüklerle ilgili ürünler. Burası bayanlarımızın çalışma alanı, dinlenme alanı. Burada yedek ürünler var. Ee, bu bölümü de böyle depo gibi kullanıyoruz. Aslında çok büyük de bir depomuz var. Ee, önümüzdeki günlerde daha düzenli bir şekilde olacak burası. Evet arkadaşlar, sizlerin destekleriyle bugünleri gördük, şükürler olsun. Her gün on beşe yakın aileye burada yarım saat arayla ürünler veriliyor. Tamamen gönüllerden oluşan bir e, dernek pozisyondayız. İnanın çok güzel hizmetler yapılıyor. Gelip görmenizi tavsiye ediyoruz görmeyen arkadaşlar için. Evet, videoyu sabah çekiyorum ki gün içerisindeki hareketliliği göstermeyeyim diye. Gelen aileleri teşhir etmeyelim diye. Evet, böyle bir düzenimiz var. Bunda da tabi zaman zaman eksiklikler oluyor. Taleplerimiz oluyor. Tişörtlerimiz var. Satılık derneğe katkı olsun diye bastırdık. Bekliyoruz efendim hem desteklerinizi hem sizleri. Hayırlı günler, iyi haftalar olsun.